Geçtiğimiz pazartesiden bugüne izlediğimiz bazı hususlardan dolayı söz alma gereği duydum. Bilginize sunacağım başkanım. Birkaç gündür görsel ulusal medyada, belediyenin resmi sosyal hesaplarında ve aynı zamanda belediye başkanımızın sosyal medya sayfalarında garip, hatta trajikomik haberler görmekteyiz. Öncelikle edindiğimiz bilgilere göre en büyük meziyeti sahip olduğu torpili olan basın yayın müdürü keşke gerek ulusal medyada gerek yerel sosyal medya hesaplarına İ B B ile ilgili yalan yanlış karalamak için haberler yaptırmak ve kirli bir algı oluşturmakla uğraşacağına belediyenin hizmetlerini halka şeffaf bir şekilde yansıtacak haberler yapmakla meşgul olsa. En azından imtiyazı sayesinde Arnavutköy Belediyesi'nde yıllarca emek vermiş, o görevi yapacak kapasitede arkadaşların hakkına girmiş olmanın ağırlığına bir de bu vebali yüklemese diyeceğim ama belli ki Basın Yayın Müdürlüğü'nün yüz iki milyonluk bütçesi iştahınızı oldukça kabartmış ve çarçur edilmesi lazım. Ulusal kanallara yaptırılan haberlerde aynen şu ifadeler kullanılıyor. Hepiniz izlemişsinizdir. Arnavutköy Belediyesi bütçe fazlası veren tek belediye olmakla birlikte önemli projeye de imza atmış. Hatta hızını alamamış İ B B'nin yarım bıraktığı Boluca Köprüsü'nde yapıp hizmete açmış. İ B B'nin yarım bıraktığı. Dikkatinize sunuyorum. Ne büyük iş başarmışsınız. Bu kadar kolayca yalan beyanda bulunup halkımızı yanıltıp İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile hiçbir alakası olmayan köprüyü iki yılda zar zor bitirip insanları mağdur ettiniz. Ve komşularımızdan helallik ve özür dileyeceğinize üstüne bir de iftirada bulunup ulusal kanallarda haberler yaptırmak hangi aklın ürünüyse Arnavutköy halkına bu aklın, bu anlayışın zerrece hayrı olmaz, olmayacaktır.